Don't ask me questions, 'cause I'm tired of confessing, and I know that it's not much to say, but I swear.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle Rocket League oynuyoruz ve yanımda kimse yok. Ee, bu kanalda ilk videom olacak. Mikrofonum yok. O yüzden telefondan ses kaydı alıp bilgisayardan da oyun oynayacağım. Ee, nasıl desem, yani kulaklığım bayağı uzun süre gelmedi yani bir otuz beş güne yakındır kulaklığım hala gelmedi. Gelmesini bekliyorum. Yine de geleceğini düşünmüyorum. Yani gelmese de artık yeni bir kulaklık alacağım. Ee, ve bir haftalık tatile gideceğim. Eğer video stoklarsak video gene gelir. Yok stok stoklamazsak eğer videolarda olmayabilirim bir haftaya yakın bir süre boyunca. Çünkü orada bilgisayar yok. Ee, böyle şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Çevrim içi oyna, maç bul. Standart iki ve iki, üç ve üç oynayalım arkadaşlar. <clears throat> Hemen maç buluyoruz. Başlayalım. Arabamız da değişik bir şeymiş ya. Araba değiştirelim. Bayağıdır da oynamıyorum ya. Ee, bayağıdır oynamıyorum. Oynamayı unutmuş olabilirim. Kusura bakmayın. Alev olsun ya. Alev güzeldir. Metalik olsun değil mi? Aynen. Ne olsun? Şu güzel. Tamam. Oyun buldu arkadaşlar. Çok güzel. Hadi bakalım başlıyoruz. Let's do it. <clears throat> Oğlum neyle oynandığını bile unuttum. O kadar diyeyim size. Bayağıdır oynamıyorum. Baya baya. Hadi bakalım başladık. Arkamızda Türk bayrağı. Oo, takıldı. Lan bu nasıl bir map? Aa, haritaya bak. Hop yedik. Bayağıdır oynamıyorum, unutmuşum. Hatta bir oyun ayarlarını, görüntü ayarlarını değiştirdim ya. Videodayken kasıyor. Ya neyse ya, düşürürüz. Oo, bu ilginç haritaya. Allah Allah, ilk defa oynuyorum burada. İlginç geldi. Attırmayın ama, attırmayın. Kır şu topu. Lan ne noob herifler geldi bize de ha. Vur ortayı, vur ortayı. Olmadı, ön kaldıracaktım. Nasıl yapıyorduk onu ya? Ha şöyle. Neyse gidelim.
O Arkadaşlar geldim hemen. Bir telefon aradı beni, hemen uykum şeyi alalım. Ee, heh, tamam aldım. Aradılar da telefondan. Ses kaydı kapandı. Yeniliyoruz salak takım yüzüne ya. İkinci, üçüncüyü de yedik artık ama. İnsan bir oynar güzel kardeşim. Eh be ya. Adam oyundan çıktı işte. O kadar kötü oynuyor ki oyundan çıkmak gereği hissetti kendinde. Aha Türk var lan takımda galiba. Dude. Türk mü geziyordu galiba ya. Oo, çok noob'um. Selim Aytar. Atar. Of. Hadi at artık onu. At artık onu. Hadi ortaya açtım. Vur vur vur. Vur. Vur be. Oyun biraz takılıyor. İkinci oyuna geçerken şey yaparım onu. Ayarlarız. Evet be. Sonunda bir gol atabildik ya. Selim atar. Bir tane Türk'ümüz var en azından. Yarı profesyonel olmuşum ben ya. Karşıdaki hepsi de profesyonel neredeyse. Bas bas bas. Hoppa! Baba gol mü? Baba gol mü? Ah be! Ah ah. Kötü kaçtı, kötü kaçtı. Vur ona, vur ona, ona vur. Aferin. Ya salak mısın? Türk müsün? Nesin? Ya nasıl bir Türksün sen ya? Türk dediğin oynamayabilir azıcık. Ama adama bak ya. Lan adama bak ya. Ya Allah'ım ya. Ne mal bir adam. Tövbe tövbe. Bas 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 bas. Oh, buradan da yersek artık yani yemediğimiz gol kalmayacak galiba. Vur vur hadi vur geri zekalı herif. Vur vur ha vur vur. Of patlattım birini. Hop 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 hop. Anam lag mı oldu lan? Ne oldu orada? Evet evet evet. Ama içeri girdi çıktı. Şaka mısın? Şaka mısın? Şaka mısın? Hop. Ah be. Kötü kaçtı, kötü kaçtı. Yetiş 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 yetiş. Aha top orada, top orada. Hadi hadi girdi girdi girdi. Çıktı.
Ben de unutmuşum, bayağı bir oynamıyorum oyunu. Of, güzel kurtardım. Çok güzel kurtardım ben de. Muhteşem bir şekilde. Kaleden uzaklaştırdık topu. Bas bas bas. Top nerede? Oradaymış. Güzel. Hadi aç ortayı bana. Aç ortayı bana. Geliyor, geliyor. Oh! Ulan niye ittim be? Hı? Gavurun evladı. Vuramadım, vuramadım. Atama, atamadı, atamadı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel abi, çok güzel. Lan biz iki kişi miyiz? Kaç kişi? Bizim üçüncü adam nerede? Yetişemedim. Neyse ben bir gideyim. Kaleyi tutayım en azından. Aha bana geliyor. Hoppa! Muhteşem yine kurtarış yaptık. Hadi bakalım. Yenildik ama yapacak bir şey yok artık. Buna. Hadi. <laughs> Oh, ne ettim lan ben? Allah belanı. Lan Allah belanı vermesin. Son bir dakika belki bir gol daha atarız bilmiyorum da. Takımla... Ah olmadı. Olmadı. Oyun da biraz donduğu için tam performans alamıyorum şu an. Aynen, tam performans alamıyorum şu an maalesef. Ee, yani kırk yirmi F P S'e kadar düştüğümüz için arada bir otuz, otuz yirmi F P S artık neyse. Ee, kasıyor güzel kardeşim ya. Neyse kalede bekleyelim. Al al, ona da mı ben vurayım? Ne diyeyim, Muslera oldum ya. Hayır hayır. Lan oğlum altı bir yenilmek nedir ya? Utanç sen ya ya. Ulan şaka mısın ya? Karşıdakiler güzel oynuyor. Bizim takım ya mal. Baksana bizimkiler duruyor ya. Allah Allah. Allah. Robot koysan daha iyi oynar. Hareketsiz robot. Lere gel. Gel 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 gel. Orta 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 orta. Ulan Allah belanı, benim salaklığım ya. Vur vur hadi vur. Ha patlattım adamı da işte. Neye yarar? Bari ben kendi kalemi gol atmayayım ya. Kötü oldu ya. Gerçekten takımda oynayabilen bir arkadaşımız yok.
Hmm, ilginç. Değişik kafalık geldi. Ben ana menüye çıkalım abicim ben. Ee, ilk önce ayarlara gidelim mi? Görüntüyü performans olsun. Tamam, şurada performans olsun. Şuna işte. Tekrar bu olmasın. Oha, ne oluyor? Bu olsun ya. Şu da olsun. Bu da olsun. Bu işe yaramıyor. Bu da işe yaramıyor. Ama şimdi değil. Tamam, bu da değil. Tamam. Ben öyle güzel olduğunu sanıyorum ve yeni bir araba bakalım hemen. Ee, güzel bir araba. Şu araba güzel lan sanki. Of, çekiç güzel lan. Hangisi olsun abi? Çizgi mi? Şu olsun ya, bu güzeldir. Uuu, renk güzelmiş. I like this. Pembiş olsun. Kırmızı takımda ne yapalım? Sarı olsun. Oo, şurada bir renk vardı. Oo, güzel. Bunun için yaratılmış. Güzel bir jant takalım. Hot Rod. Rat Rod falan, ne Hot Rod'lu. Ama bayağı bir şeyler açmışız ya yalnız. O bu yeni gelmiş. Bunu takalım hemen baba. Bu da güzel aslında. Para saçıyor. <laughs> Hızlı. Termal. Plazma güzelmiş. Yani plazmayı yeni açmışız galiba. Aha, burası şöyle. Aha, <laughs> güzelmiş. Hmm. Bence çok güzel ya. Bu aynen, o güzel. Antende türkü kalsın türkümüz. Tamam, güzel. Maç bul baba. Ya iki ve iki olsun ya. Çünkü hani üç ve üçte oynayamıyoruz. Çok kötü adamlar geliyor. Leş tırt adamlar geliyor. Ayar oluyorum. Arkadaşlar bu maçtan sonra da videomuzu bitirelim. İki maçlık güzel bir oyun olsun. Oh. Bu ilk videom, kusura bakmayın ya. Biraz profesyonel oldu. Aslında ilk videom değil ya. Benim bir otuz kırk k izlenmelik videom var. Yani öyle.
Hadi bakalım oyunumuz başlıyor. Ayarlar bayağı bir düştü ama yapacak bir şey yok. Çünkü videoda kasıyor, F P S düşüşü yaşıyor, her türlü her bilgisayar yaşar. Ben de ayarları düşürmek zorunda kaldım. Tamam tamam, böyle daha az kasıyor en azından. Şöyle iki ve iki maçımıza başlamış olduk böylece. Ah, yapamadım, istediğimi yapamadım yine. Böyle şey anlarda yapamıyorum ya, stresli anlarda. Çok güzel vurdum. Hayır hayır hayır, at, attı ya. Ne? Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, benim hatamdı. Bas bas bas. Hop, çok güzel başladım. Bizim kaleye yollaması iyiydi ama sıkıntı yok. Ah, vuramadım. Neyse, sıkıntı yok. Ya biz vuramadık, bizim kaleye atıyor. Çok güzel bir vuruş attım. Hadi bastım ortayı baba, bastım. Aa, bizim adamı patlatmışlar ya. Hadi, hadi muhteşem bir vuruş geldi, muhteşem. Tuttular, tuttular, tuttular. Hadi. Aldılar nitroyu. Şunu alayım hemen. Nereden vurabiliriz? Vur abi, vur ona, vur, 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 vur. Geldim, geldim, geldim. Ah be lan oğlum, niye yönünü değiştiriyorsun topun? Hadi verdim pası. Adam A F K galiba. Karşıdaki. Aynen öyle, A F K kaldı. Neyse velhasıl. Ha, oyunun güzel özelliklerinden birisi de oyunda kazandığında veya kaybettiğinde herhangi bir şekilde paran veya bir şeyin gitmiyor yani. Oyunda bir para birimi yok. Lan niye bu kadar nubuz? Adam tek başına gol attıracak şimdi. Çekil be güzel kardeşim. Ha, adam oyundan çıktı. Güzel, A F K adam çıktı, yerine iyi geldi. Lan adam tek başına gol atacaktı bize ha. İyi oynadı. Ya da biz nubuz, bilmiyorum. Bas bas bas, hadi pas attım, bas. Hadi kurtardım. Hadi vurdum ona da. Ha birader sen benim geldim topa geldim. Ben ona vurarım herhalde. Vur abi baba, vur. Göm. Helal. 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 Hadi vurdum galiba. İşte budur. İşte budur. İşte budur. Güzel. <clears throat> Güzel bir gol attık.
Aa, tuttu. Lan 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 çok hızlı gidiyor top. Lan kalenin içine attım topu, lanet olsun. Bu kadar noobluk yok. Evet evet çok güzel getiriyoruz topu. Allah. Evet, adam engelledim en azından birazcık. Hadi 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 geliyor geliyor. Ah. Evet işte budur. Güzeldi. Güzel bir goldü. Güzel güzel kayıt da alıyor. Çok güzel arkadaşlar. <clears throat> Atamadım atamadım. Geliyorum geliyorum geliyorum. Vurdum. Hadi. Boostladım arkadan. Hadi doksana. Ya. Şanssızlık. Neyse sıkıntı yok. Yetişiyorum. Patlattım. Çok güzel kurtarış. Değilmiş, kurtarış değilmiş. Aa, ah, ah. Ya lanet olsun ya. Of. Benim mallığım, benim mallığım. Şunu yapmak çok eğlenceli. <clears throat> Evet, güzel bir ilk dokunuş yaptık hemen. Bas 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 bas. Yetişiriz hadi, yetişiriz hadi yetişiriz. Dokundum mu ona ben? Dokunamadım galiba. Çünkü yön alırdı dokunsaydım eğer. Hadi çok güzel bir vuruş yaptım. Hadi. Hadi. Yes be. Muhteşem bir gol geliyor. Muhteşem bir gol attım. Son bir dakika içerisinde attığım güzel bir gol. Acaba bizi zafere ulaştırabilecek mi? Hadi bakalım. We can do this baby. Abi. Ya. Ah. Ah, dokunmasaydın o topa ben almıştım onu be güzel kardeşim. Güzel kafalı kardeşim.
Abi ne yaptın? Aa, şaka mısın sen? Ne yaptın adama bak seyredin arkadaşlar. Bak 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 kurtarmışım topu. Adam geldi gol attı ya. Şaka mısın sen ya? Neyse. Böyle sığır da geliyor oyunun. Az bir şeyler arada bir de. Yapacak bir şey yok işte. Tadı da oyun. Yapacak bir şey yok abi. Ya Allah'ım ya, benim kurtardığım topu adam bilerek mi atıyor? Ya aa, şaka mısın sen? Ya araç adamın birisi mesaj yazıp duruyor. <laughs> Minecraft aynı oğlum ya. Ya unuttum arkadaşlar, bir tane şey yapalım hemen. Aktifi aktifliğimi kapatacağım oyunda da. Hadi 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 vur abi, vur ona, vur ortayı, aç ortayı. Allah belanı versin senin. Atacağın topa tövbe, altın gol olacak en azından bir dakika daha. Of, uzatma verdi. Neyse dur bakalım. Kaleyi savunacağım ben arkadaşlar. Geliyor. Geliyor. Vuruyor. Kaleye gidiyor. Yiğit tutabilecek mi? Tuttu. Aman tanrım. Muhteşem vuruşlar geliyor Burak'tan. Muhteşem vuruşlar. Ya salak herif. Ve embesil geri zekalı. Andavalın evladı çocuk seni. Ha ben olmasam bu çocuk yaşayamıyor la bu mal. Ya Allah'ım ya. Vur Allah. Şunu. Muhteşem bir vuruş. Bu adam kendi kalesine atmakta yükümlü galiba ya. Neyse bir şey yazmayacağım ya. Salak herif. Ya yenildik onun yüzüne işte ya. Allah'ım sabır ya Rabbi. Ya ne kadar gerizekalı insan var ya. Anlamıyorum ben ya. Ah, neyse arkadaşlar. <clears throat> Bu videomuz da böyle oldu. Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı asla asla kesinlikle unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. İyi günler, iyi oyunlar.